Merhabalar, Fen Bilimleri dersimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. Şimdi şuradan sorularımızı çözeceğiz ve konumuzu da daha da pekiştirmiş olacağız. Şimdi başlayalım sorularımızı çözmeye bakalım. Güneş etrafında dolanmakta olan dünya şekildeki konumda iken kuzey ve güney yarımkürede hangi mevsimler yaşanır? Şimdi mevsimleri nasıl buluyoruz? Soruda bize onu soruyor. Böyle bir şekilde hani mevsimleri nasıl buluruz? Onları bize soruyor. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Ee, çizimimizi yaparsak şöyle kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede birbirlerinin tamamen ters mevsimler olması gerekiyor. Oradan ele, eleyebileceğim herhangi bir şık yok. Şimdi nasıl bulacağıma bakalım. Şöyle yaklaştırabiliyor muyum? Daha yok. Tamam. Şimdi dünyamızın biz normalde bildiğimiz nasıl? Burada bir konum, burada bir konum ve burada bir konumunu biliyoruz. Ve buldu, bulurken biz nasıl buluyorduk? Şunu biraz daha büyük çizeyim ki ben buradan göstereyim. Nasıl gösteriyorduk? Şöyle yine sarıyla göstermiş olayım. O. Şöyle. Neydi? Şöyle ışınlarımızı çiziyorduk ve çizdiğimiz çizdiğimiz ışınlarla biz neyine bakıyorduk? İşte rengimizi değiştirelim. Şöyle bir eksenimiz vardı. Eksenimizin eğikliğine göre bir de neyimiz vardı? Onu da yeşile çizeyim ki farklı farklı. Bir de ekvatorumuz vardı. Ekvatora göre baktığım zaman hangi tarafa daha dik açıyla geliyorsa ben diyordum ki orası yazdır. Yani buradan baktığım zaman şöyle kırmızıya göstereyim iyisi. Şu alt kısım, şu alt kısım. Burası nedir? Yazdır. Şu üst kısım nedir? Üst kısım dik açıyla gelmediği için burası da nedir? Kıştır. Değil mi? Tam tersi o zaman şuraya geldiğim zaman bak şimdi mevsimleri hemen oluşturacağız. Şimdi burası kış. Şurası da yaz olduğu zaman yani kuzey yarımküre kış, güney yarımküre yaz olduğu zaman burası nedir? Tam tersi durumlar olacak. Yine ben şöyle bir ekvatorumu çizeyim. Tamam mı? Üst kısım bu sefer şurası yaz, şurası kış olacak. Tamam mı? Heh, şimdi gidiş yönü ne? Gidiş yönüne şöyle bakıyorum. Kıştan yaza giderken veya kıştan yaza giderken güney yarımküre üzerinden alalım. Onu da siyahla alayım. Şöyle. Kıştan yaza doğru giderken hangi mevsim vardır? Tabii ki şunu da şöyle ortasında şöyle şeyini çizeyim. Heh, ekvatorunu çizdik. Kıştan yaza doğru giderken ilkbahar vardır. Demek ki ne varmış?
Şeyden e, güney yarımkürede ilkbahar varmış. Güney, gü, kuzey yarımkürede ne vardır o zaman? Orada da sonbahar vardır. Değil mi? Yani birbirlerinin tam tersi. Ondan dolayı cevabım nedir benim? Cevabım şöyle. Şunu kapattığım vakit cevabım Ceyhan'dır. Tamam. Bu sorunun şeyimiz böyle. Çözümümüz. Devam edelim. İkinci sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki şekle göre dünya hangi konumda iken kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır? Az önce bulduğumuz gibi yine aynı şekilde şunu şaşırmıyoruz, yanlış yapmıyoruz. Bak şuraya ekvator çizgisini kesinlikle çiziyoruz. Tamam mı? Bazen böyle eksen çizgisini çizip işte hocam şurası bilmem ne mevsimi, burada bilmem ne mevsimi denilebiliyor. Bunlara gelmiyoruz. Tamam mı? Bunlar hataya düşmüyoruz. Şimdi bakıyorum. Az önce baktığım gibi neydi? Şöyle ışınlarımı çiziyordum ve alt tarafa ne demiştim? Yaz demiştim. Üst tarafta ne demiştim? Kış demiştim. Bana benden ne istiyor? Kuzey yarımkürede kış olmasını ve güney yarımkürede de yaz olmasını istiyor. Demek ki üç. Tamam mı? Temiz. Devam edelim. Bir analiz sorumuz var. Şimdi ona bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ile ilgili olarak diyor. Farklı zamanlarda güneş ışınları farklı açılarda dünyaya ulaşır diyor. Farklı zamanlarda güneş ışınları e, haliyle farklı zamanlarda güneş ışınları farklı, farklı açılarda ulaşır. Hatta farklı açılarda ulaştığı için mevsimlerde farklı zaten olmuş olur. Bundan dolayı tam kırmızı olsun. Biri aldım. Belirli bir tarihte farklı yarımkürelerde aynı mevsimler yaşanır. Bu yanlış. Kesinlikle ve kesinlikle yanlış. Neden? İki yarımkürede her zaman her daim ne olur? E, farklı mevsimler yaşanmış olur. Tamam. Dünyanın eksen eğikliği ile beraber mevsimlerin oluşumuna neden olur diyor. Dünyanın eksen eğikliği ile beraber mevsimlerin oluşumu. Biz ne demiştik? Mevsimlerin oluşumunda iki et, et, etken vardır. Bir tanesi dünyanın ekseninin eğik olması. İkincisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması. Tamam mı? Burada da benden ne diyor? Dünyanın eksen eğikliği ile beraber mevsimlerin oluşumuna neden olur diyor. Tamam mı? Bak, güneş etrafındaki hareketiyle alakalı. Tamam mı? Ondan dolayı bunu da aldım. Cevabım bir ve üç olmuş oldu. Yani cevabım Ceyhan. Tamam mı? Şöyle geldim. Bana diyor ki soruda Basınç, sıcaklık, mevsimler. Bunlardan bahsediş yapacaksın. Güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak yukarıdaki özelliklerden hangileri değişiklik gösterir diyor. Ne diyor? Geliş açısına bağlı olarak. Geliş açısına bağlı olarak sıcaklıkların değişiyor muydu? Kesinlikle değişiyordu. Dik açıyla geldiği yer ne oluyordu? Yaz oluyordu veya sıcak oluyordu. Ee, zaten mevsimlerden de bahsetmiş. Hem mevsim değişiyor hem sıcaklık değişiyor. Zaten sıcaklık arttığı zaman yaz mevsimi olmuş oluyor. Sıcaklık azaldığı zaman genel olarak günlerin soğuk veya sıcaldığından bahsediyoruz. Ee, ne oluyor? Biraz daha daha eğik açıyla veya dik açıyla gelmiş oluyor. Ama basınçla bir alakası var mı? Basınçla bir alakası yok. Basınçla alakalı olarak bize neyi sorabilir? Derse ki ay falan derse ayın bir alakası vardır. Ama güneşin ışınlarının bir alakası var mıdır? Yoktur. Tamam. Onun için cevabım Ceyhan'dı. Geçiyorum. Aşağıdaki ifade, ifadelerden hangisi hatalıdır diyor. Kuzey yarım kürede sonbahar yaşanırken güney yarım kürede ilkbahar yaşanır. Çok doğru. Ne demiştik? İki yarım kürede de farklı mevsimler yaşanır kesinlikle. Sıcaklık hava olaylarını etkilemez. Nasıl etkilemez? Asıl o etkiliyor. Öyle değil mi? Ama bekleyelim bakalım neyi ifade etmiş. Güneş ışınlarının dünyaya düşme açısı yıl boyunca değişir. Yıl boyunca değişir. Evet, devamlı değişir. İşte ilkbahardı, sonbahardı, yazdı, kıştı. Devamlı güneşin gelme açısı değişiyor. Güneş ışınları eğik geldiğinde ortalama hava sıcaklığı daha az olur. Kesinlikle eğik geldiğinde ortalama hava sıcaklığı daha az olur ve kış olmuş olur. Zaten cevabımız buydu. Sıcaklık hava olaylarını etkilemez diyor. <clears throat> Bu hatalı bir cümle olmuş oluyor bizim için. Geçelim son olarak muhakeme, yani akıl yürütme sorumuz var. Ona da bakalım. Ona göre bakalım süremiz şeyse bitiririz. Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafında dolanması ile mevsimler oluşur. Dünyanın eksen eğikliğinden dolayı kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanır diyor. Tamam. Dünyanın yukarıdaki konumlarında kuzey yarımkürede A ve D, güney yarımkürede B ve C noktalarında yaşanan mevsimler aşağıdaki bir... Heh, tamam. Standart. Bizim en başta bulduğumuz şekilde hani mevsimlerin hepsinde hani nasıl olduğunu onları bize soruyor. Bir tanesini bulmamız bizim için yeterli. Bir yerdeki mevsim bulmamız bizim için yeterli.
Hemen çizdim ekvatorumu. Güneş ışınlarımı çizdim. Tamam mı? Güneş ışınlarımı çizdim. İşte baktım daha çok daha çok şekilde ne oldu? Aşağı taraf ne oldu? Biraz daha gördüm. Aşağısı bunun yaz. Üstü nedir? Kış. Tamam. Bunu farklı şekillerinden göstermiştik. Demiştim ki e, aşağı tarafta daha çok ışın yollayabiliyorsanız orası işte yazdır. Veya şöyle bir şey demiştim. Bir eksen çizgisi çizdiğiniz zaman eksen çizgisinin alt kısmı güneşe daha yakın olan yer orası yazdır demiştim. Farklı farklı şekillerde aklımızda tutabiliriz. Ama en başta yaptığımız biraz daha garantici iştir yani. Hani dik açılı geldiğini net görebilirseniz bunu bir süreden sonra çok rahat görürsünüz. Ee, o bizim için daha rahat bir sonuçtur. Kış yaz. O zaman buraya geldim. Yaz kış. Kıştan şöyle farklı bir renkten yapayım mavi. Kıştan yaza doğru giderken kuzey yarımküre için konuşuyoruz. Kıştan yaza doğru giderken ne vardır? İlkbahar vardır. Şurası ilkbahar. Alt tarafı nedir? Sonbahar. O zaman burası da nedir? Bak burası ilk, son. Burası da nedir? Son, ilk. Heh, şıklarımı da buna göre bulabilirim. Yani ne olmuş olur? Ee, A ne, A ne oluyor? Ee, sonbahar, yaz. Sonbahar, yaz. Burayı bir şöyle kapatmamız gerekecek. Sonbahar, yaz. Zaten bir şıkkımız da varmış. Onu da hemen işaretleyelim. Şurası. Direkt cevabımız Ceyhan. Tamam. Bir sonraki videomuzda daha güzel çeşitli sorular çözme videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.